elli gün boyunca o kadar anı biriktirdim ki bu seriyi bitirmek bile istemedim. Öleceğim ben burada. Gelmeyin. Oha oğlum. Cidden evimi kaybettim. Önceki bölümde söylemediğim şey sandıktan çıkan ağaç fidanıydı. Bunu ekmek için bize toprak gerekiyordu. Neyse ki madende bolca toprak bulunuyor. Ağaçların hızlı büyümesi için envanterimdeki kemikleri kemik tozuna çevirdim. Bir süre idare edecek ağaç alanı yaptım. Sırada yemek ihtiyacımı karşılamak için bir alan yapmakta. Bu alan için kırık taş gerekti ve madene inip toplamak yerine zaten lav çukuru olduğu için kırık taş jeneratörünü yapmaya karar verdim. Taşı kırıyordum fakat arkasındaki blok kırılmasın diye ara vererek kırmak zorundaydım. Bu yüzden bir tane obsidyen koyarak sorunu çözdüm. Ve sonunda tarım alanını bitirdim.
What the heck?
Tamam, piramit buldum.
Ben, bence büyülü altın elma çıkacak.
Bu arada suyla emelci yaparsam buraya gelirse patlar mı?
Direkt al, direkt al. Çok hızlı bir şekilde al. Ha, bak bak.
Altı elma çıktı. Büyülü hem de, oha. Tamam ya, bu kadar idealdir, ben gidiyorum.
Emerleri de al bence, deve sürersin.
Yer nerede? Köy buldum, deve buldum ve kedi de buldum. Ve evet, deveye de bir yer yaptım. Bakayım, güzel oldu ha. Böyle daha da güzel oldu. Köylü alanı yaptım, köylü getirdim ve köylü mesleği almadığı için onu deli zannettim. Evet arkadaşlar, bilin bakalım ne oldu. Yalnız kalmayayım diye getirdiğim köylü deli çıktı. Ve bu yüzden tekrar başka bir köylü getirmeye gittim. Çok uğraştırıyor bu köylüler ya. Oh be. Hayır. Lan ben nereye koydum? Ya tamam, çık git ya. Lütfen gel. Geliyor, beni takip ediyor. Mesleğini artık buraya koyacağım. Gel bakalım. Al o mesleği. Çalılardan çubuk topluyordum fakat böyle olacak gibi değildi. Ben Nether'a gidip ağaçlardan çubuk kastım. Bu içeride nasıl doğmuş lan? Bir dakika, deveme zarar vermeyeyim ben. Patlama, hayır. Köylüyle ticarete biraz fazla yay aldım. Oğlum. Lan bir dakika. Oğlum bu ikisi aynı mesleği nasıl alabildi? Artık gelişmek istiyordum fakat seri riske girecek. Baksana. Oha. Ama örümcek spamlarına gelmeyeyim. Benim orada hiç güzel anılarım yok. Aha elmas. Aha elmas. Nasıl görmedim lan ben onu? Aa iki tane lan. Aa üç. Başka yok. Abo burada spamlar var. Hiç bununla uğraşmayız.
Git de, git de kır.
Yok ya. Oha oğlum bu ne?
Elmas. Gördün mü elması?
Onları ölmeden almam gerek. Şurada da var. Bir. İki.
İleriye doğru atla, altına su koy. Sonra patlat onu.
Gelmeyin.
Bak kalkan ama onlar kalkan koyamaz.
Lan geri geldi.
Böyle de bir vuruş canavar.
Nerede o?
Yokmuş. Yokmuş, tamam geç. Tam olduğun yerde gördüm.
Oğlum. Oh. Bayağı çıktı lan. Su var üstünde.
Evet. Yukarıda çıkıyor şu an.
Oğlum düşeceğim sandım aşağı var ya. Bu nasıl bir şey lan böyle?
O ne lan? Su nereye gitti?
Harbiden ha, şurası full su aslında. Çok garip bir şey oldu az önce.
Ben de aynısı. <laughs> Dedim su yok muymuş orada?
Ne bileyim. Aa elmas.
Bak elmas var karşıda.
Aa bir tane daha elmas. Şöyle uzaktan uzaktan kazıyım da. Oha oğlum bayağı varmış lan.
Oo.
Oha! Kaç tane var oğlum burada? Oha!
Bir iki tane.
Orada var, burada var. Şimdi şunu alsam. Tam ona fazla görünmeden şöyle alayım hemen.
Örümcek seni gördü. Geliyor sana.
Gelsin reis. Şöyle kendimi kapatayım da. Ne olur ne olmaz. Oğlum her yere çıkmış bile kapattım sanıyor. Başka ne yapacaktım? Kask yapacaktım. Lan iki tane kask yapmışım ya. İşine yarayacakları yapacağım zaten. Oha bir dakika. Eren.
Efendim.
Ben bunları bulaşmadan nasıl geçeceğim?
Koşarak. Ya da dal gitsin oğlum, o kadar şeyden ölmezsin.
Aktifleştirdin artık.
Oha. Ben zaten baskın başlatacağım ya.
Elmas setsin, bir şey olmaz.
Bunlar niye şimdi geldi oğlum böyle?
Oğlum sen baskın başlatacaksan ooo daha bunları çok korkak dalıyorsun.
Eren haklıydı. Gerçekten çok korkak oynuyorum. Ama bunu değiştirmem gerek. Ölmeye yakınken kaçabileceğim bir alan ayarladım. Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
on saniye.
Dediğim gibi.
Abo. Sıkıntı bu ya. Oha oğlum bu ne?
Evet.
Lan canıma bak.
Ben öleceğim bu arada.
Ba ba baltalı geldi. Ondan dolayı.
Oğlum atamıyorum.
İndirsen aşağı. Hı. Bir tane daha baltalı var.
Şöyle tek tek hepsini halledeceğim ya. Vallahi fena geliyorlar.
Baltalı geliyor ileriden. Bir tane
<laughs> Lan köylü öldü.
Tamam.
Tamam. Diğer basit zaten, git.
Bu kolay zaten. O zaman kadar şunları toplayayım da hemen. Oha.
Okla. Ne bekliyorsun da?
Yok ya, şu baltalar gitsin.
Baltalı.
Şu arbaletlileri hemen. Nerede? Geliyor. Abi lütfen karışmayın bana ya. İyi tamam, şunları hemen öldüreyim. Bak bak geliyor, arkamdan geliyor.
Bu arada ekmekle baskın başlatmak yapabileceğin en büyük hatalardan bir tanesiydi. Sen öleceğim muhtemelen, bir şey değil mi? <laughs>
Bana niye takılıp kalmıyor? Buradan vurabilir mi? Vuramaz herhalde ya.
İşte olabilirsin. Cadı da var bir tane.
Oo abo.
Baltalı yok.
Siniri bozan var mı? Yok, o da yok.
O da yok.
İyi tamam ya, o kadar sıkıntı değil yine. Gece oluyor, ben uyusam mı? Yatak da yok ki burada.
Uyu.
Şuradan gideyim hemen bir yatak bulayım. Geliyor. Allah kahretsin geliyor. Sandığım kadar da zor olmadı he. Oğlum bu.
Arbeletçi vurursa aşağı düşersin.
Vallahi kolsuz gibi oynamaya başladım he.
Vur bakayım oğlum. Tamam. Kritikle öldün şimdi.
İyi tamam.
Tamam. Olmaz böyle dal.
İyileştirme iksiri atıyor oğlum.
Dal ona da dal.
Buna ok atayım bence.
Bir tane kaldı. Bir tane kaldı zaten, atma. Bırak. Bir tane kaldı. Bir o var. At. Dal.
Bak işte bu yüzden ölmezsem iyi. Hadi bakalım. Ha geliyor. Vallahi geliyor. İyi tamam, en azından burayı yapmışım. Oğlum ben bunlara vuruyorum. Bu buna gidiyor, sağlık iksiri atıyor. Nasıl halledeceğim? O zaman ilk bunu öldüreyim ben. Kendine de atar ki.
Bir kere daha vursaydın ölecekti.
Oğlum yedim o zehiri. İyi o zaman ben bunlara yakından girerim. Ölmezsem iyi. Zaten son bir tane kaldı, o da burada. Bu beni nasıl görecek? Gördü gördü gördü. Oğlum bir dakika. Oklayayım ben bunu. Samanları alayım. Lan oğlum kırdığım samanlar bana gelmemiş. Allah belasını versin. Oğlum şunlara bak. Hayır. Saat kaç? Saat iki. Gece oldu. Bakıştık. Tamam şunları halledeyim şuradan. Hiç onlara karışmadan. Tamam. Ya şu şeyler olmasa var ya ben bunları halledeceğim de. Hayır hayır.
Gönderdiler sana şeyi.
Oğlum işte bunu görmemesi gerek totemlinin beni ya. Şu bana doğru gelse totemli bana doğru geliyor. Lan oğlum. Vallahi garip garip sesler çıkartmaya başladım ha gece gece. Yok. Kendini öldürüyor lan. Tamamdır. Bu kolay zaten, sıkıntı yok. Tam bu da gitti. Oğlum ben bunları öldüremem mi? Öldürürüm de bu çok zor öldürür bunlar ya. Büyülü al elmayı yiyip gideceğim, başka çarem kalmadı çünkü.
Ha öldür şunu hadi.
Yes totem.
Tamam.
Oğlum totem nerede?
Envanterde sol üstte.
Tamam.
Tamam, canı az kalmış zaten bunun.
Devam et, gitmeye kaçma.
Abo abo abo.
Totem patlayacak.
Kaç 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 kaç. Aynen ok oklayabilirsin ya. Ben ölüyordum az kalsın.
Oğlum yemeğim kalmadı, ben ne yapacağım?
A T M at at bir tane.
Oğlum bak şunlar var ya, vallahi aşırı sinir oldum ben.
Hazır. Şuradan çıkmalarına izin var mı? Bak çıkarttım bir yere. Ha hadi. Ha?
Yes be. Lan son bir tane daha varmış.
Oh be. Aa, sen burada ölüyorsun.
Oğlum ben bunu son sandım.
E, e, inekleri kes çakmak varsa. İnekleri kes. Gelmedi inekleri kes. Adamlar gel beni kesti zorluyorsun ha.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben daha fazla gitmeyeceğim ya. Ben üç tane sandım.
Bir tane totem yetecek mi oğlum?
Bir tane totem ya. elli gün hayatta kalmaya çalışıyorum sonuçta. Son dört gün mü beş gün mü ne kalmış?
Yani zaten beş tanesini beş günü şurada harcadın.
Ben gidiyorum evime. Devemle son kez vedalaştım. Ardından onu aldığım yere geri götürdüm. En çok kullandığım eşyaları da ayrıca havaya uçurdum. Tamam, bu videonun yapımı gerçekten çok uzun sürdü. Aşağıdan videoya like atıp abone olursanız çok sevinirim.